Annesi Melek Çelik. Babası Erhan Çelik. Mustafa Kemal oğlumuzun sünnet düğününe hepinizi bekliyoruz. Sevilen sanatçılar Dilan Çıtak Tatlıses, Mehmet Yakar ve Ahmet Enes de bizlerle birlikte olacak.
Gel gel gümüle gel. Gel gel gümüle gel. Gel gel gümüle gel böğrüme dom dom kurşunu.
Eyledir hele derdini söyle, arayıp da bulamazsan gel bana söyle.
Sevdim kaç kere bilemem yaşadım, yok inkar edemem bıktım.
Tarih on dört Temmuz iki bin yirmi üç. Vadi Garden. Sarı Salkım Mahallesi, yüz yirmi bir bin otuz dokuz Nolu Sokak, Kafeno yüz yirmi yedi Taksim bir, Şahin Bey, Gaziantep. Alleben Göleti.
Yarimi bağladım, ey diyar boynuna eğdi, Allah kerimsin dedi. Hançer yarası.